Herkese selamlar. Merhabalar.
Merhaba, ben İlayda.
Yasemin teyzeciğim, evet.
Merhaba.
Ay, şöyle bir bakış. Merhaba. Selam. Deniz'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, hoş.
Hello.
Merhaba.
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 Evet.
Bugün senin doğum günün değil ama.
Evet.
Merhaba.
Şarap nasıl açılır? Wow. Şerefe. Şerefe. Gayanızı kutlarım. Biz şu an yiyoruz. Şerefe. Şarap. Yanımızda Migros'tan. Afiyet olsun herkese. Sağlık.
Ünlü olacağım.
Canım müdürüm. Bu da senior'ım. Rehberimiz Yağmur Akbaş.
Abi 18 Haziran'da kim doğmuş olabilir?
Bilmiyorum. Çok
Çok tatlı Deniz. Duydum, ay, duydun mu beni sen?
Ne söylesem.
O yüzden lütfen herkes izlesin, beğeni yapsın, kanala abone olsun. Ee, beni kırmayın yapın lütfen.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.